Gelmek istemiyorsan o zaman sıkıntı yok.
Samsun'da altmış yaşındaki adam engelli aracı ile ticari taksiye arkadan çarparak devrildi. Cumhuriyet Meydanı Kaptanağa Sokak'ta akülü engelli aracı ile seyir halinde olan Ümit Canik ticari taksiye tampon kısmından çarparak devrildi.
Yani buna kararını verecek olan sensin.
Bir son anda gördüm ben zaten.
Kafasını yere vuran engelli adamın yaralandığını gören vatandaşlar durumu yüz on iki Acil Çağrı Merkezi'ne bildirdi.
Arabayı yatırırken kafamı yere vurdum.
Kaza yerine gelen sağlık ekipleri engelli adama ilk müdahaleyi olay yerinde yaptı. Ümit Canik tedavinin ardından hastaneye gitmeyi kabul etmedi.
Eğer hastaneye gitmek istiyorsan biz sana boyunluk takıp hastaneye götüreceğiz. Eğer bulantın, kusman, uykuya meylin olursa, tamam mı? En yakın tamam, en yakın acil e, merkeze başvurabilirsin, oldu mu?